Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Brawl Stars, Brawl Stars'a mega kutular geri döndü. Arkadaşlar, çıkamadım arkadaşlar. Arkadaşlar, abone ve like atmayı unutmayın. Bugün sizin için bunu yapıyorum. Bu videoyu. Hadi bakalım. Kim kimi yenecek, kim kimi yenecek, kim kimi yenecek. Mükemmel bir şarkı uyduydum he. Kim kimi yenecek, kim kimi yenecek diye. Bir bakayım bu bot muymuş? Aha, ses çıkmadı. Demek ki bot bu. Bot olabilir arkadaşlar bu adam yanımdaki. Allah'ım, öldük la. Ölme lan. 2 dakikadan eksi 5 yedik arkadaşlar. Şu bizim yanımızdaki adam botmuş. O bot olmayaydı kesin kazandıydık. Şimdi kazanacağım arkadaşlar. Eksi 5 yedik ya. Tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs. Ben eksi 5 yemeyi hak ediyor muydum ya? Allah, geliyorlar. Geliyor geliyor. Colt geliyor. Ne ara öldün lan sen? Kaç. La bu benim peşime düştü. Bu beni sıkıştırıp öldürecek mi yok? Duvarı deldi. Deli lan bu. Vur lan şuna. Çıktı çıktı çıktı. Vur vur vur. Onu da öldüremedi ya. Ben burada kalacağım. Burası çok güvenli bir yer arkadaşlar. Öleceğim lan kazaydan. Anam. İmdat. Aa. Çıkayım ki ben. Allah beni ne yapmıyor. Kaç kaç. Kaç kaç. Kaçmadı. Neyse biz şey yapalım. Ne oynayak? Piper.
This ain't my first rodeo.
Mortis. Arkadaşlar, yine brawl Stars videosu çekmem için abone ve like atmayı unutmayın.
Şimdi arkadaşlar duvara eğiliyorum. Tamam mı? Duvarın boyası çıkıyor. Niye söyleyeyim mi? Sıcaklıktan. Oraya git dedim lan ben sana. Bu bot mu lan? Ben bu Brawl Stars'ı öldüreceğim. Yanıma niye bot veriyorsun? Mükemmel bir yere indim he. Baba baba baba. Yok yok, ben şu şey yap. Allah seni ne yapmıyor. Ha, geliyor. Oh, gelmedi. Ben şimdi yandım. Kaç kaç kaç. Lan burada kim? Hangi salak kutu bırakır? Salak da tam salak. Adından belli oluyor bot oldu. Allah! Benim atlayacağım yere iki türlü de ölüyorum ya. Brawl Stars uzun zamandır oynamıyorum arkadaşlar.
Wanna play? That's okay. Get in my way, then you'll pay.
Ben bu şarkı söylüyor. Bak.
교통사고.
Kol. Ben kendim oynasaydım tek hesaplaşmada o herkesi yenerdim. Ama ne yapacağım ben tek hesaplaşma? Bekleyin. Tek hesaplaşma yapacağım. Herkesi nasıl yeneceğim görsünler. Dur, bot mu değil mi diye bakayım. Bot. İnternet çekmiyor. Tam da düşe düşe Dynamite'ın yanına düştüm. Çok zekiyim. Ne öldü ya? Bu kim öldü? Bu ne lan? Ha, duayı deldim. Bu ne lan? Ta nereden sıkıyorlar?
Bot. Bot lan bu. Karşılık vermediğine göre bot.
No way!
Ya daha ne gidiyorsun? Salak öldü. Ben de öldüm. Siz bir tek hesaplaşmaya gelin lan.
Time for trouble.
Arkadaşlar tek hesaplaşmada hepsi bitti la. Ben aslında hepsini yenerdim de. Tam oynayışımı yapmadım. He, tam oynayışımı yapmadım ben. Ben bir tam oynayışımı yapsaydım. Bunların hepsi öyleydi. Edgar mesela. Döv gitsin bu Edgar. Allah! Dynamike sana hepsini bırakmayacaktı. Gel lan buraya Dynamike. Hain Dynamike. Hainlik yapma Dynamike. Ben seni orada sıkıştıracağım lan kal. Kal öldüreceğim.
Not the face!
Sen kısacası bittin Dynamike.
Hey, watch it!
Al. Bak. Edgar gelin. Edgar gelin lan.
Brawn and beauty.
Yok ya da Edgar değil. Edgar'la şu şey var ya neydi? El Primo. Edgar'la El Primo'nun güçlerin ikisi de aynı sayılır. Aklıma mükemmel bir fikir geldi. <laughs> Adamları gaza atacağım. Gazda yesinler. Lan bu ne köpek olmuş. O nasıl bir dövüştü anlamadım ki. Ah. Gel gel. El Primo. Bo. Çok bo adam. Ya bu ne?
Lan bu benimle niye ilgileniyor? Oh, ilk oyunda arkadaşlar. Ağlama yavrum ağlama. 3 gün kaldı bayrama. Ben bunu kendime mi söylüyorum? Acaba? Bak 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 bak. Şuna bak. Arkadaşlar, kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Hadi eyvallah. Bir dakika arkadaşlar. Videoyu size yapamadım ha. Hadi bay bay.